Yatırım Finansman.
Beklentilerimiz olabilir.
Tekstile ilişkin bir sorum daha olacak size ama önce Merkez Bankası ve piyasalara bir dönüş yapmak istiyorum.
Tamam.
Doktor Nuri Sevgen bizleri bekliyor. Yatırım Finansman Direktörü Nuri Sevgen bizlerle birlikte. Günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın, hoş bulduk.
Şimdi e, Nuri Bey, Merkez Bankası'nın kararıyla başlayalım ve etkileriyle başlayalım istiyorum. Hem dün nasıl bir e, kapanış yaptık hem de haftanın son işlem gününde bizi neler bekliyor Merkez Bankası'nın sürpriz kararının ardından merak ediyoruz.
Evet, karar e, benim için sürpriz oldu ama ekonomi açısından olumlu oldu bana sorarsanız. E, neden sürpriz oldu? Çünkü ben iki yüz elli bu ay yapar, gelecek ayda iki yüz elli yapar, kırkla kapatır diyordum ama şu anda beklentiler Aralık ayında bir faiz artırımı daha yapılabilir. Bu da beş yüz baz puan olabilir. kırk beşte kapatabilir gibi bir beklentiyi ortaya çıkardı. Bu borsa açısından çok iyi karşılanmadı. Öncelikle e, bankacılık sektörü bir olumlu hava oluştu ama genel olarak bu maliyetlerin artması demek. Yani şimdi yüzde kırk faizle siz paranızı bankaya koyduğunuz zaman, ki minimum yüzde kırk olacak gibi görünüyor ortalamalarda, bu da aylık olarak yüzde dörde yakın bir e, risksiz getiri demek. E, borsa riskli bir yatırım olduğu için bunu söylüyorum. E, doğal olarak risksiz bir getirinin maliyeti doğal olarak sizin maliyetinizi etkiler. Yani ben bugün paramı hisse senedine yatırdığım zaman hisse senedinin fiyatı aynı bile kalsa bir ay boyunca, ama siz yüzde dört risksiz getiriden faydalanmadığınız için aslında yüzde dört içeridesiniz kabaca baktığınız zaman. Bu yüzden yatırımcılar açısından olumsuz. E, dün sekiz bin civarında iken geldi bu haber. sekiz binde endeksi bir hisse senedi olarak düşünüp sattığınız zaman, bunun parasını bankaya faize koyduğunuz zaman endeksin yıl sonunda otuz altı gün sonrasında sekiz bin üç yüz civarında olması gerekiyor. sekiz bin üç yüz sekiz bin dört yüz zaten zirve seviyesi olduğunu düşünürseniz e, bu da ciddi bir sıkıntı maliyet anlamında. E, bir de son çeyrekte biliyorsunuz bu faiz artırımının etkilerinin özellikle bilançolarda görülmesi ortaya çıkacak. Özellikle on iki aylık bilançolarda <clears throat> karlılıklarda ilk üç, ilk üç çeyrekteki kadar iyi rakamlar görmeyebiliriz. Bunların etkisi üst üste geldi. Dün e, tabi bu faiz kararı biraz piyasaları bozdu. Bir miktar satış geldi. Önemli noktalardan satış geldi. <coughs> Özür dilerim, biraz üşütmüşüm. E, bu yüzden e, endeksin bugün seyrini dikkat edeceğiz. Eğer yedi bin dokuz yüz elli seviyesinin üzerine tutunamazsa, tekrar yukarı atamazsa aşağıda yedi bin sekiz yüze kadar o gap dediğimiz boşlukla açılma vardı geçen hafta. E, onun aşağısına gelme ve tekrar oralarda denge bulma potansiyeli ortaya çıkacak. Dün vadeli işlemler ve opsiyon piyasasında biliyorsunuz akşam yirmi üçe kadar açık endeks kontratları. Dün satışlar orada da devam etti. Bugün muhtemelen açılışım, açılışımızda ekstra bir şey olmazsa e, borsa satıcılı başlayacak. O yüzden yedi bin sekiz yüz sekiz yüz elli bölgesini takip edeceğiz. Bu bölgede konsolide olursa piyasa Tekrar yukarı doğru yavaş yavaş hamlelerle gidebiliriz ve gap'i de kapatmış oluruz. O yüzden bugün önemli noktamız yedi bin sekiz yüze gelme ihtimali yüksek gibi görünüyor. Oralarda konsolide olup tekrar yukarı gidecek mi gibi onu kontrol edeceğiz. Dünkü satışlarda belirgin bir satış yoktu. Belirgin bir sebebe dair bir satış yoktu. Belirgin, belirgin bir kurum öne çıkmadı. Belirgin bir senette belirgin bir satış olmadı. O yüzden genel bir satış eğilimi vardı. Bu genel satış eğiliminde bugün eğer yukarı açılırsa piyasa e, tekrar aşağı geleceğini ya da aşağıda açılırsa bir miktar dengelenip tekrar yukarı tepki verir, tekrar aşağıda kapatacağını düşünüyorum. Gün sonunda e, artı olur mu bilemiyorum ama günün özellikle açılışı ve gün içerisindeki seyri genelde eksi ve satıcılı olacak gibi görünüyor. E, hafta sonu riskini almak istemeyenler olacaktır. Her ne kadar İsrail-Gazze arasında bu e, esir takası ve e, şey ateşkes yapılmış olmasının hafta sonu böyle bir riski ortadan kaldırmış olması muhakkak olsa da bir miktar hafta sonu riskini almak istemeyen yatırımcıların da gene satış söz konusu olabilir. Dediğim gibi bugün için yedi bin sekiz yüz sekiz yüz elli bandı çok önemli. Yukarıda yedi bin dokuz yüz ellinin üzerinde kapanıp kapanmaması çok önemli. Eğer yedi bin sekiz yüzlere gelip tekrar yedi bin dokuz yüz ellinin üzerine giderse ne hala o zaman muhteşem güzel bir grafik ortaya çıkar yukarı gitmesi anlamında. Ama bunu yapamazsa aşağıda maalesef yedi bin sekiz yüzler dengelenip dengelenmeyeceğini bakacağız. Çünkü eğer yedi bin sekiz yüz sekiz yüz elli bandı dengelenmez aşağı doğru devam ederse endeksi yeniden yedi bin beş yüz seviyelerine doğru bir hareketi e, görebiliriz diye endişemiz var.
Peki Nuri Bey, bir konu hakkında daha yorumunuzu rica edeceğim. Şimdi e, mevduat faizi yirmi yılın en yüksek seviyesine çıktı, kırk altıyı aşarak.
Lütfen.
Bu önümüzdeki günler için bize neyin sinyalini verir?
Şimdi öncelikle e, mevduat faizlerinin Aralık ayında bankaların sıkışmasından dolayı her sene olan bir durumdan dolayı biraz daha yükselmesini beklerim. ellilerin belki üzerine çıkma ihtimali de var görüntü itibariyle yıl sonuna kadar. Özellikle Merkez Bankası da son ayda Aralık ayında da bir beş yüz baz puan arttırırsa ellilerin üzerine garanti zaten. Şu anda kırk altılarda. E, bu ne anlama gelir? Çünkü şöyle bakın, yani aylık olarak risksiz olarak ciddi bir getiriniz olduğu anlamına gelir. Bir. İkincisi e, Merkez Bankası'nın enflasyon hedefi iki bin yirmi dört için otuz altı. E, siz elli faiz alabiliyorsanız ya da kırk altı şu anki mevcut faizlerle e, bir reel getiri, pozitif reel getiriye geçmiş oluyorsunuz. Bu iki sektörü ciddi şekilde vurur ki vuruyor da. Bunlardan bir tanesi emlak sektörü, çünkü kredi maliyetleri çok yükseldiği için. İkincisi de doğal olarak e, otomobil sektörü. Bunlar da zaten araç bulunamazken şimdi artık araçlar gırla, her gün bir otomobil firmasından bize mesajlar size de geliyordur muhtemelen. Çünkü şu anda e, araç, araç bulunamıyor değil. E, ama kredi maliyetleri hala yüksek olduğu için kredi alım orada sıkıntı. Hisse tarafında da aynı şey söz konusu. Çünkü burada özellikle kredilerle çok yoğun şekilde pozisyon taşıması e, durumu var.
E, ve önümüzdeki hafta üç tane halka arz olacak. Bunların toplam büyüklükleri bir buçuk milyar T L'ye yakın. E, doğal olarak buradan nakit giremediği için de içeriden nakit çıkışı olacak. Bunların satışlarını gözlemleme ihtimalimiz olacak. Yani özetle söyleyeyim, maliyetiniz yükseliyor. Borsa açısından bakarsanız maliyetiniz yükseliyor. Bu önemli bir sıkıntı. Dolar açısından da böyle. E, çünkü eğer dolara yatırım yaparsanız şu andaki mevcut kurlarla yirmi sekiz doksan civarında, e, bu faize koyduğunuz zaman başa baş noktasına baktığınızda neredeyse otuz bire yakın bir seviyeye geliyor. E şimdi dolar T L'nin otuz birin üzerinde olacağını düşünüyorsanız yıl sonunda e gidin alın ama ben otuz birin üzerinde olacağını sanmıyorum. Hatta Ö V P'ye göre otuzun bile altında kapatabilir ya da otuza yakın bir yerlerde kapatabilir. O yüzden e, faizin yükselmesi ekonomiyi belli miktarda fren yaptırıyor. Bu da zaten şarttı çünkü böyle büyük sıkıntılardan çıkmak için öncelikle mevcut e, ekonomiyi bir şekilde durdurmanız, biraz aşağı çekmeniz zaruri. E, seçimden sonra belki bu zaruriyetin daha da arttığını gözlemleyebiliriz ama bunların etkilerini uzun dönemde olumlu olarak göreceğiz. Ama kısa dönemde maalesef bunun etkileri e, finansal piyasalarda ve söylediğim emlak ve e, otomobil sektöründe olumsuz olarak karşımıza çıkıyor.
Peki, çok teşekkür ediyorum kıymetli.
Yatırım Finansman.